Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere on beş dakika içinde tavada hazırlayabileceğiniz enfes bir pizza tarifiyle geldim. İnanılmaz lezzetli ve yapımı da çok pratik oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen bu güzel tarifimizin detaylarına geçiyorum. Hamurumuz için üç yemek kaşığı yoğurdu yoğurma kabına alalım. Üzerine bir adet yumurta ekleyelim. bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Dilerseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı silme şeker ekledim. Çok fazla doldurmuyoruz. bir çay kaşığı silme tuz ilave edip bir spatula yardımıyla bu malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Şimdi üzerine yavaş yavaş ununu ekleyeceğim. Toplamda bir buçuk su bardağı un kullandım ve bir tatlı kaşığı silme kabartma tozu ekledim. Ve ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana dek yoğuruyorum. Bu arada kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekliyor olacağım. Oraya da göz atabilirsiniz. İlk aşamada spatula ile karıştırdım. Hamur ağırlaşınca e, elimle yoğurmaya devam ediyorum. Eğer elinize hamur çok yapışırsa daha fazla un ilave etmeyin. Elinizi biraz yağa batırarak e, hamuru daha güzel bir şekilde toparlayabilirsiniz. Evet, artık hamurum hazır. Üzerini kapatacağım. Şöyle bir on dakika kadar dinlendireceğim. Ben de bu arada sosunu hazırlayacağım. Sosumuz için bir buçuk yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Bir tatlı kaşığından biraz az salça ekledim. Domates salçası kullandım. Bir diş rendelenmiş sarımsak ekliyorum. Baharat olarak karabiber, pul biber ve kekik kullandım. Ben hepsinden yarım çay kaşığı kullandım. Sizler miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Güzelce karıştırıp üzerine bir yemek kaşığı da sıcak su ekliyorum. Biraz kıvamını açmak için ve iyice karıştırıyorum. Uygun bir yanmaz yapışmaz orta boyutta bir tavayı öncelikle ayçiçek yağı ile yağlayalım ve hazırlamış olduğumuz hamurumuzu parmak uçlarımızla bastırarak tavanın boyutuna getirelim. Kullandığınız tavanın mutlaka kapağı olsun. Kapalı bir şekilde pişirmemiz gerekiyor çünkü pizzayı. O yüzden e, kapaklı bir tava kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, bu şekilde elimle bastırarak tavanın boyutuna getiriyorum.
Evet, yeteri kadar açtıktan sonra şimdi hazırlamış olduğum sosu hamurun her yerine gelecek şekilde bir fırça yardımıyla sürüyorum. Sosumuzu sürdükten sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri önce ekleyelim. Kullanacağınız malzemeler tamamen evinizde olan malzemelere kalmış. Dilediğinizi ekleyebilirsiniz üzerine. Çiğ kalır mı diye kesinlikle düşünmeyin. Gayet güzel bir şekilde pişiyor. Ben devamlı yaptığım bir tarif ve çok sevilerek tüketiliyor. Evet, üzerini tamamen kaşar peyniriyle kapladıktan sonra e, üzerine koyacağım malzemeleri bu şekilde hazırladım. Zeytin, sucuk, e, yeşil biber, kırmızı biber ve mısır kullanacağım. Sizler dediğim gibi e, dilediğiniz malzemeyi üzerine ekleyebilirsiniz. İlk önce küçük küçük doğramış olduğum sucuklarımı yerleştiriyorum. Şimdi üzerine biraz kırmızı biber, biraz da yeşil biber e, ekleyeceğim. Ben bunları e, yazdan küçük küçük doğrayıp buzluğa atmıştım. E, Onlardan kullanıyorum. Gayet güzel oluyor. Gördüğünüz gibi bu e, sayede sizlere biberleri de göstermek isterim. E, Böyle pizzalarda, yemeklerde muhteşem oluyor. Aralarına konserve mısır serpiştiriyorum. Eğer mantar seviyorsanız mantar, soğan koyabilirsiniz. Benim çocuklarım çok sevmediği için ben bu şekilde hazırlıyorum. Küçük küçük doğramış olduğum e, siyah zeytinleri de ekledim. Evinizde varsa yeşil zeytin de ekleyebilirsiniz. Son olarak üzerine e, kalan kaşar peynirlerimi de serpiştiriyorum. Artık kapağını kapatıp pişirme kısmına geçebiliriz. Pizzamızın en önemli kısmı zaten pişirme kısmı. Kısık ateşte ağır ağır pişmesi gerekiyor ve kapağının kesinlikle açılmaması gerekiyor. Şimdi ocağımın üzerine aldım. E, kısık konuma getirdim. En kısık konumda. E, şöyle ısısını da göstermek istiyorum. En büyük, en büyük ocağın gözünde, e, fakat en kısık ayarda. Kapağını hiç açmadan e, on dört on beş dakika mutlaka pişirelim. E, eğer tavanız iyi değilse, yani kalın bir tabanlı tava değilse on dakika sonra mutlaka bir kontrol edin ne durumda diye. Evet, ben tam on beş dakika boyunca pişirdim ve sizlere şöyle pizzamın güzelliğini göstermek istiyorum. Ee, kesinlikle çiğ kalmadı. Altı gayet güzel bir şekilde pişti. Üzerindeki malzemeler de aynı şekilde. Ee, kapağı kapalı olduğu için o buharıyla üzerindeki malzemeler de pişiyor ve inanılmaz lezzetli oluyor.
Pizzamı hemen şöyle servis tabağına alıp dilimlemek istiyorum. Sıcak sıcak servis edin. Ee, gerçekten çok lezzetli, büyük küçük herkesin severek yiyebileceği bir e, pizza oluyor. Bir de e, fırın çalıştırmadan çok pratik bir şekilde ve kısa sürede e, hazırlayabilirsiniz. Hemen şöyle bir dilim alarak sizlere yakından göstermek istiyorum. Umarım sizler de e, dener ve beğenirsiniz. Mutlaka denemenizi de tavsiye ediyorum. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok pizza tarifi, kahvaltılık tarifler, yemek tarifleri ve birbirinden güzel çay saati ikramları için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Kanalımda bin beş yüzün üzerinde e, tarif var. Her bütçeye uygun e, tarifler yapmaya çalışıyorum. Sizler de mutlaka kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.